Merhaba güzel insanlar, Taroti Taroti kanalına hoş geldiniz. Benim adım Dilek, biyoenerji uzmanıyım. Aynı zamanda değişim dönüşüm rehberliği yapmaktayım. Farkındalık yaratan sezgisel tarot açılımları ve alan okumaları ile karşınızdayım. Bu videomda balık burcuna niyetle para, iş, kariyer alanlarındaki potansiyel enerjilere bakacağız. Bakalım balık burçlarının Ekim ayında para, iş, kariyer konularında alması gereken mesajlar, uyarılar, önlemler, gündemler nelermiş? <clears throat> Hep birlikte bunları görmeye çalışalım. Kısa kısa bakmaya çalışacağım. Bu açılım kolektif bir açılım olduğundan herkesle birebir uyumlu olmayabilir. Uyanı alıp uymayanı iptal edebilirsiniz. Özel açılım almak isteyenler Instagram taroti nokta taroti sayfasından bilgi ve randevu talep edebilirler. Ayrıca aylık değişim dönüşüm rehberliği veya bireysel alfa biyoenerji seansı almak isteyenler Instagram d nokta unal nokta t r sayfasından bilgi ve randevu talep edebilirler. Zaten videolarımın açıklamalarında bu Instagram sayfalarının adresleri mevcut. Enerjisi yüksek, eğlenceli ve keyifli bir açılım olmasını temenni ediyorum. Ve balık burçlarına niyetle bakalım Ekim ayı onlara hangi gündemleri hediye ediyor? Sizlerin enerji alanınızdan kartlarımın enerji alanına yansıyan potansiyeller, gündemler, uyarılar, mesajlar nelermiş onları görelim. Burada potansiyelleri görelim, burada da uyarıları görelim neler varmış. Bakalım balık burçları, çok güzel balık burçları, harika enerjiler var. Bir kere aklıyla, mantığıyla, zekasıyla Ekim ayında isteklerine, hayallerine kavuşacak olan zorlayıcı yollardan gelmiş ama bu balık burçları zorlanmışlar. Yani bu seviyeye çıkana kadar öyle hop bir de hop bir de gelmemişler. Evet, epeyce zorlanmışlar ama kılıç kraliçesi formuna ulaşmışlar. Ramak kalmış. Yani o hayallerine ulaşmak için ramak kalmış. Son bir rötuş, son bir e, e, dokunuş e, gerekiyor ve Ekim ayında bu potansiyeli bize söylüyor. Kendi akıllarıyla, fikirleriyle, çabalarıyla, emekleriyle, e, uğraşlarıyla, kendi meslek hayatlarında geldikleri noktayı ve oturdukları koltuğu dolduran balık burçlarının enerjileri var. Hak ettiğiniz yerdesiniz ve daha güzel günler Ekim ayında daha güzel enerjilerle sizi bekliyor. Bir kutlama var sevgili balık burçları. Bir projenin onaylanması ya da başarıyla sonuçlanması ya da sonuçlanmasa bile başarılı verilerin alınmasıyla ilgili iş yerinizde ya da bir işe kabul edildiniz, onun haberi geldi ailenizde, arkadaşlarınızla Sevdiklerinizle bir kutlama enerjisi var. Size çok güzel teklifler, çok güzel fırsatlar sunacak bir ayın içerisindesiniz. Yepyeni iş bağlantıları yapabilirsiniz. Yeni bir işe girebilirsiniz. Mevcut işinizde yükselebilirsiniz veya çok potansiyeli olan ticari bir anlaşma, bir sözleşme, bir akit imzalayabilirsiniz. Karlı ortaklıklar kurabilirsiniz ve bunların hepsi bu kutlama enerjisinin içerisinde birçok balık burcu bu alanda bereketli enerjilere sahip olacak. Ev sahibi olma ihtimaliniz var sevgili balık burçları, ya da hayalinizde bir araba mı almak var, bir e, makama mı geçmek var, bir tamamlanma enerjisi var. Çünkü şu ana kadar hayalini kurduğunuz her ne varsa bir ev almak, bir araba almak veya bir e, eğitim almak, bir herhangi bir e, somut bir şeye e, artık içindesiniz, o somut gerçekliğin içindesiniz ve bu potansiyel size Ekim ayı içerisinde hediye olarak verilmiş. Dünya kartıyla beraber bu dünyadaki maddi manevi isteklerinizin, hayallerinizin, beklentilerinizin açığa çıkacağı, görünür olacağı bir Ekim ayı var. Bundan daha güzel nasıl olur? Çok güzel potansiyeller var sevgili balık burçları. Borcu olanlar, tıkanık olanlar, bu alanda e, enerji olarak sıkışmış olanların da alanın açıldığını, ferahladığını görüyorum. Kolaylık geliyor sevgili balık burçları. Bu alanda zorlanan kişiler için de hayatlarına Ekim ayında kolaylık geliyor. Peki daha çok kolaylığın, daha çok paranın ya da iş, kariyer, meslek hayatında başarının önündeki engeller ya da ne yaparsak daha fazlasını ulaşırız diye baktığımızda doğru stratejiler yap dedi. Burada zaten doğru strateji, stratejiler yapmış olan aklıyla, mantığıyla, zekasıyla e, ilmek ilmek iş, meslek hayatında yükselişte olan balık burçlarının enerjisi vardı. E, bu hayatımıza parayı daha az çekiyorsak ya da meslek kariyerde başarılı olamıyorsak doğru strateji yapamıyor olabilirmişiz sevgili balık burçları. Eğer bir hayalimiz varsa o hayale direkt atlama imkanımız yok. Ufak hayallerle, ufak hedeflerle, küçük küçük hedefleri yakalayarak o büyük hedefe ulaşma azminde ve çabasında olmamız gerekiyor. Strateji dediğimiz şey bir plan dahilinde, o planda elbette ki yolculuk sırasında değişiklikler olabilir ama tolere edebileceğimiz veya riskleri önceden kestirebilecek şekilde bir strateji hazırlayarak başarıya imza atabilirmişiz. Dengede olmayan bazı balık burçları olabilir. Fiziksel, zihinsel, ruhsal ve enerjetik alanda dengede olmadığı için iş hayatında ya da para kazançlarıyla ilgili tam tatmin duyguyu yaşayamayan, bunları hayatına çekemeyen balık burçlarının enerjisi olduğunu söylüyor kartlarım. Burada fark etmemiz gereken şey, bu enerjiyle rezone oluyorsanız bu alanlarda bir temizlik yapmanız ya da önlem almanız gerekiyor sevgili balık burçları. Fiziksel konuda yaşadığınız bir rahatsızlık ruhsal sıkıntılara sebep olabilir ya da ruhunuzda, enerji alanınızda yaşadığınız sıkıntılar fiziksel bedeninizde sistem bozukluklarına yol açabilir. Bu da elbette ki hem başarınızı hem paranın sizin hayatınıza akmasını engeller. Bir takım bakış açıları, hatalı veriler, datalar, tutumlar, ısrarcı tutumlar, yanlış hatalı tutumlar paranın hayatımıza akmasına engel olabiliyor olabilir. E, dengede olmadığınızı söylüyor. Diğer bir konu sabır. Belki dört beş karta e, burca çıktı bu kart bu ayki açılımda. Demek ki e, insanların geneli bu para konularında ya da işle ilgili sıkıntılarda sabır enerjisi çalışıyor. Yani böyle kendini kasmış vaziyette e, bu günler geçecek ve iyi günler gelecek diye bir e, iyimser bir bakış açısında. Ancak buradaki eksikliği söylüyor bize kartlarımız. Sadece sabır enerjisine tutunmak daha fazla sabretmeniz gereken olaylar yaratır. Sabır enerjisinde olmak güzeldir. Evet, başımıza gelen felaketlere, kötü günlere, dertlere, sıkıntılara sabretmek güzeldir. Ama sabrederken bir yandan da bangır bangır mücadelemize devam etmemiz gerekir. Bir yanımız acırken diğer yanımızla ayakta durup çaba gösterip adım atıp e, bu alanda gösterdiğimiz sabır enerjisini terk edecek potansiyele kavuşmamız gerekir. Eğer sürekli sabır enerjisindeysek, bu alışkanlık haline getirmişsek, ilahi olan bir şey, bir sihir, bir mucize gelip benim hayatıma dokunacak diye sadece bir beklenti halindeysek, bu sabır enerjisinin geçmeyeceğini ve bu eylemsizlik haliyle beraber de daha fazla sabretmemiz gereken sıkıntılar ya da daha fazla sabretmemiz gereken dertler, tasalar açığa çıkacaktır. Sabır enerjisine çok fazla tutunmak daha fazla sabır çalıştırmamız gereken konuları yaratır. Çekim yasasını yanlış çalıştırıyor oluruz o zaman, tersine çalıştırıyor oluruz. Bu yüzden bir yandan sabrederken bir yandan da diğer ihtimalleri, diğer olasılıkları, diğer potansiyelleri görüp adım atıp çaba göstermemiz gerekiyor sevgili balık burçları. Bu ayın Genel olarak alanınızdan yansıyan kartlarıma enerjiler, gündemler, para, iş ve kariyer konularında bu şekildeydi. Böylelikle açılımın sonuna geldim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı, kanalıma abone olarak izlemenizi ve yeni atacağım videolardan anında haberdar olmak için zil tuşunu bildirimleri açık konuma getirmenizi rica ediyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek ümidiyle sevgi ve selamlarımla hoşça kalın.